İsyandan merhaba sevgili izleyenler. Geçen haftaki e, ekranlarınıza getirdiğimiz cinsel, çocuğa yönelik cinsel istismar davasını hatırlayacaksınız. O tek değildi ne yazık ki Antalya'daki bu vakam. Daha bu hafta benzer haberler e, tekrar gündemimize geldi ve aslında artarak ya da bizim dikkatimizi daha fazla çekerek, daha fazla da medyada yer bularak bu çocuk istismarı e, mevzularını bütün yurttaşlar olarak aslında gündemimize alıyoruz. Hepimizin canını yakıyor. Bunlar peki neden bu şekilde? Bu konuyla ilgili bir cezasızlık mı var? Hukuk buna nasıl bakıyor? Ya da bu davaları haberleştiren o haberler, o gazeteciler ne kadar aslında hak odaklı, ne kadar çocuğun üstün yararına, hayatta kalanlarına ya da çevrelerine e, hayatlarını kolaylaştıracak şekilde yapılmış olan haberler bunlar. Biraz bu do, e, do, e, programda bunları konuşmak istiyoruz. E, konuğumuz avukat, e, çocuk hakları uzmanı olan bir avukat olan e, Çağla Gül Bulut olacak. Hem e, bu davalar neden önemli, bunlar nasıl yürütmeli, yürütülmeli, hem uluslararası mevzuat bununla ilgili ne söylüyor, hukuka düşen görevine, neden insanlar e, sosyal medyaya, gazetecilere davalarında çözüm bulunsun, adalete ulaşılsın ulaşmaya çalışıyor. Bunları konuşacağız Sayın Bulut'la. Yeniden merhaba sevgili izleyenler. Yayınımızda bizimle beraber çocuk hakları üzerine çalışan avukat Çağla Gül Bulut var. Çağla Hanım, yeniden hoş geldiniz yayınımıza İsyan'a.
Hoş buldum. Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, sizinle daha önce de konuşmuştuk aslında bu e, çocuk hakları üzerine ve özellikle çocuk istismarı davalarındaki tutumu ama son dönem e, özellikle aslında son birkaç aydır gittikçe artan bir medya yansıma görüyoruz. Yani bu da vakaların arttığından mı yoksa medyaya yansıma oranının mı arttığı başka bir tartışma konusu. O yüzden biraz daha böyle bir gereklilik hissettik. Daha işte geçen hafta başka bir dosya vardı işlediğimiz. E, bugün çıkan bir başka karar vardı. Ankara'da e, gelen bir ceza. Bunlar yani aslında çocuklara yönelik e, şiddet, e, tecavüz, cinsel istismar, e, bunlar aslında artık çok fazla gündemimize yer almaya başladı. Bir genel bir soruyla başlamak istiyorum ben. Daha sonra biraz daha detaya girmek adına ama e, çocuk istismarı davalarından ele alınarak ya da bu vakalar üzerinde siz bir artış görüyor musunuz? E, bu kadar çok duymaya neden başladık? Bununla ilgili bir hassasiyet oluştuğu için mi, başka bir sebebi var?
Teşekkür ederim. Şöyle, e, ben bir artış olduğunu e, düşünmüyorum. Yani nüfusu oranla var, varsa bir artış belki hani olabilir. Bunun dışında e, şahsi görüşüm ve gözlemlemelerim neticesinde bir artış olduğunu düşünmüyorum. E, sadece bence e, basına artık bunlar yansıyor. Ve e, basın dediğiniz şey, çok pardon, basın demeyeyim hatta, bazı basın organları özellikle bunu paylaşmaktan da kaçınıyor. E, gerekçeleri de toplumu özendirmemesi için, infial yaratması değil, toplumu özendirmeme için. Çünkü ben özellikle bazı basın organlarında e, görüştüğümüz zaman ki bence çocuk davaları asla basına verilmemeli, böyle bir geri dönüşle e, karşılaşmıştım. Buradaki artık basın tamamen e, neredeyse sosyal medya diyebiliriz, e, basını genişleterek ve bu olaylar sosyal medyaya yansıdığı için bence biz acaba artış mı var diye sorguluyoruz. E, neden sosyal medyaya yansıyor ve sosyal medyanın gücü e, nedir? Belki bunu konuşmak lazım. Geçenlerde bir vaka oldu biliyorsunuz. E, on beş yaşındaki bir çocuğun evlendirilmesi, bir kız çocuğun elma şekeri, hatta kendisi öyle hitap ediyor ve elma şekeri kurtulsun diye de bir hashtag falan oluşturuldu. E, ve e, bu e, sosyal medyaya yansıması neticesinde o çocuk kurtuldu. E peki şurada bunu sorgulamak lazım. O çocuk sosyal medya olmasaydı, e, bize Twitter veya Instagram üzerinden ulaşmasaydı biz o çocuğu kurtarabilecek miydik? Veya bizim yasalarımız bu kadar yetersiz mi ki bu iş sosyal medyaya kaldı? Burada aslında sorgulanması gereken bu. E, çünkü şöyle aslında ben o zamanki paylaşımlarımda e, yazmıştım, belirtmiştim. Şimdi o çocuk özelinde gidelim, örnek olsun bir olay üzerinde, özelinde. O çocuk on beş yaşında evlendirildiği iddia ediliyor ve o çocuk okula gönderilmiyor. Bir çocuk okula gönderilmiyorsa, diyelim ki okuldan alındı. O zaman öğretmeni bunu bildirecek. E, ya da bir çocuk hiç okula gitmedi, nüfus bunu bildirecek. Yani çocuğa ilişkin e, yapılan tüm suçlarda herkesin bildirme yükümlülüğü var. Ve bunu bildirseler de aslında çocuk sosyal medyaya ihtiyaç duymayacaktı. Ya da sizin komşunuz e, çocuğunu dövüyor ve siz bunu duyuyorsunuz. Ve siz hemen bunu bildireceksiniz. Siz bildirirseniz o çocuk sosyal medyaya ihtiyaç duymayacak ya da onun anne babası vesaire. E, o yüzden aslında e, insanların daha bilinçlenmesi gerekiyor ve sosyal medyaya bizim artık yani ihtiyacımızın kalmaması gerekiyor. Sırf çocuk davalarında da değil. Biliyorsunuz kadına karşı şiddet davalarında da sosyal medyanın bir gücü var ve kamuyu harekete geçiriyor. Yani gerçekten adli makamları harekete geçiriyor. Devleti harekete geçiriyor ve devleti harekete geçirecek kurum sosyal medya asla değildir. Çünkü burada spekülasyonlar da olabilir. Ee, veya bunu kötü niyetli kullanmak isteyenler de olabilir. O yüzden tüm herkes e, işini düzgün yapacak, layıkıyla yapacak. Eğer bu olaylarda çocuk özelindeyse de vatandaş olarak hepimiz e, bunları bildireceğiz. O yüzden de sosyal medyaya ihtiyaç kalmayacak.
Ya buradan biraz daha ben bir devam etmek istiyorum. Çünkü önemli bir nokta da var. Hani dediğiniz çok haklı ama bir yandan da e, yani bunu örneklenen bir tanesi yakın zamanda gündeme de gelen, hani çok ses de getiren bir H K K davası vardı gündemimizde. Hani buradaki kadın e, başına gelenlerin bir istismar olduğunu, hani suç olduğunu e, medyadan, yani radyo dinleyerek, televizyon dinleyerek öğrendiğini ifade etmişti. Tabii ki burada hani keşke bu duruma düşmese geliyoruz ama bir yandan da sanki bir e, hani bir yardım isteme ya da bir işte hak arama yolunda da bir yol gibi de gösteriyor. Bu noktaya gelmemesi için neler yapılması gerekiyor kısmı da önemli ve e, nihayetinde belki hani belki davaların içeri, e, işlenmesi açısından değil ama basına düşen bir görev de olmalı. Bunlar e, nelerdir?
Hı hı. E, çok doğru. Yani burada aslında e, yine başka şeyleri ben hep sorguluyorum. Daha farklı baktığım için belki de. Neden o yaştaki bir kız çocuğu bu kadar belki tırnak içinde basit bir şeyi radyoda duyuyor? Bu yaşına kadar duymuyor. Belki bu sorgulanmalı. Aslında hani ben daha farklı yerlere odaklanıyor gibi oluyorum ama tabii ki de basının e, halkı bilgilendirme, kamuoyu oluşturma görevi var. E, bu burada da o radyo programcısı da e, bunu halka duyuruyor. E, H K K davasını takip ettiğimiz için gizli bir dava. Gözlemci olarak biz İstanbul Barosu olarak takip ediyoruz. E, katılma taleplerini reddetti e, biliyorsunuz ki. E, orada da e, radyo programcısına dair e, yorumlar bile yapıldı karşı taraf avukatları olarak. Zaten ilk celsede yapıldığı için rahatlıkla söyleyebilirim, gizliliğe e, dahil olmuyor. Şimdi e, tabii ki de basının gücü yadsınamaz. E, ancak artık şimdi basın da e, her sizin gibi e, düzgün çalışan gazeteciler dışında bazı basın e, organları da ne yazık ki e, daha reyting amaçlı haberler de yapabiliyor. E, bahsettiğiniz şey tamamen bilgilendirme odaklı bir şey. Ama siz tutup da özellikle bir çocuk dosyasında e, bangır bangır işte çocuk için suç makinesi, hırsız çocuk vesaire yazarsınız ya da sırf sizi orada görsün, e, o haberinize tıklansın diye ajitasyon, e, demagoji yaparak e, daha mağdur ederseniz çocuğu, e, o zaman e, orada sorgulamak lazım. İşinizi ne kadar e, doğru yapıyorsunuz. Ama benim e, ve çocuk hak savunucuların e, görüşü şudur ki e, çocuk davaları basına verilmemeli. Zaten aslında şöyle, siz de çok iyi biliyorsunuz. Aslında suç. E, basının, siz eğer bir davayı anlatmak istiyorsunuz, çocuk davasını, hiçbir ayrıntı vermeyeceksiniz. Hani e, çünkü vereceğiniz en ufak bir ayrıntı o çocuğu ifşa edebilir. İşte zamanında yaşadığımız e, basının e, basına verilen işte o Elma Dağı davası gibi. Mesela orada küçük bir yer, siz orada Elma Dağı diyorsunuz ve oradaki insanlar bunu anlıyor kimler oldu, ikiz çocuk diyorsunuz vesaire vesaire gibi. O yüzden sizin e, basının haber yaparken çocuğun bilgilerini ifşa edecek e, şeyleri vermesi e, hem çocuk koruma kanunu gereğince hem basın kanunu gereğince e, suç teşkil ediyor.
Ve bunların yapılmaması gerekiyor. E, tabii ki de insanlar bilinçlendirmeli, bilgilendirmeli. Kamuoyu oluşturulabilir. E, yani şöyle kamu spotu yapılabilir. Ki zaten aslında bizim devletimizin taraf olduğu Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme'de de bu yer alıyor. Çocuk algısına dair, çocuk haklarına dair, e, çocukları bilinçlendir, insanları bilinçlendir, halkı bilinçlendir diye aslında sözleşme emrediyor. Burada da kime görev düşüyor? Basına görev düşüyor. E, kamu spotu oluşturulabilir. Yani işte örnek veriyorum, on sekiz yaşından küçük her birey çocuktur. Her yerde bunu bağırın ya. Çünkü insanlarda şöyle bir algı oluyor ve buna sığınıyorlar cinsel istismar dosyalarında da. on beş yaşında, on dört yaşındaki bir çocuk, aa, ama iri gözüküyordu, bana da yaşını sakladı. Yok ya. Yani bu- bunlar bahane olamaz ve işte dediğim gibi basının işte burada düzgün çalışan sizin gibi gazetecilerin belki kamu spotu tadında davalardan bağımsız gördüğünüz davalar baz alınarak e, bu şekilde kamu spotları, spotları oluşabilir. İlla bir dava verilmesine de gerek bile yok aslında baktığınızda. Ama tabii ki de sizin de dediğiniz gibi basın kamuoyu birleş, bilinçlendirecek, bizleri aydınlatacak. Zaten asli görevi bu. E, o yüzden e, görevine yakışır bir şekilde kanuni çerçevede e, çalışmalarını yapmalıdır tabii ki de.
Şunu da belki sormak gerekiyor. Şimdi e, ne yazık ki hani usulsüzlüğün, hukuksuzluğun ve cezasızlığın çok fazla olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Yani çeşitli alanlara baktığımızda. Benim aklıma gelen özellikle çocukta, çocuklara yönelik suçlarda en öne çıkan e, davalardan bir tanesiydi N Ç davası. Çok eski aslında, hani on beş yıllık, daha uzun hatta hatırladığım kadarıyla. E, nihayetinde hani ortada bir hak ihlali olduğu için ve aslında taraflar bunu talep ettiği için bazen bir de o kısmı da ayrı bir nokta ama e, bir şekilde haberleştirmek gerekiyor. Yani bu kamuoyunun bilgi alması açısından da, bilinç oluşturmak açısından da. Bir dosya haberleştirilirken hani nelere dikkat etmek gerekiyor? Gazetecilerin ne bak-, neye bakması, yani mesela avukatla nasıl ya da işte mağdurun nasıl bir ilişki kurması gerekiyor? Hangi alanlara girip nerelerde, nerelere girmemesi gerekiyor?
Hı hı. Öncelikle işte bu e, siz de bahsettiğiniz e, kişilerin rızası oluyor direkt olarak basına vermesinde. Çünkü neden? E, mahkemeler e, gerekli adaleti sağlamayınca diyor ki basına verelim, insanlar duysun ve adli makamlarda baskı olsun. E, böyle e, asli bir amaçları oluyor ve ben o insanları suçlamıyorum. Çünkü eğer siz adaleti sağlamazsanız mahkemeler nezdinde veya adaleti geç sağlarsanız insanlar da bu şekilde adaleti arama yollarına düşerler. Şimdi e, basın mensuplarının neye dikkat etmesi gerekiyor? Az önce de birazcık aslında bahsettik. E, çocuk dosyaları hariç genel olarak dosyalarda da zaten e, mağduru daha mağdur edecek edebiyattan uzaklaşıp haberi yapmaları gerekiyor. Yani buradaki amaç, haberi yapmadaki amaç e, tıklanayım, insanlar okusun, e, daha çok e, okunma sayısı artsın işte veya ha, yazılı şey basındaysa, e, televizyondaysa işte daha çok izlensin, reyting alayım, öyle bir başlık atayım ki vesaire işte gibi değil. Ya da işte mesela görüntü alıyorlar, anne babanın görüntüsü diyelim. Hani işte böyle e, boy boy veriyorlar. İnsanları ifşa etmeyeceksiniz. Bunlar aslında hukuka aykırı, bunun sınırları var. Kadın ya da adam size bir haberleştirmek için geldiği zaman e, siz işte e, o der ki benim kişilik haklarımı ihlal etti. Belki tazminat bile alabilir. Çünkü sizde sınırları var. Ben bunu bu kadar yayımlanmasını istemiyordum diyebilir. O yüzden basın mensuplarının e, kişiyi daha fazla mağdur edecek e, şekilde yazı dilinin de farklı olması lazım. beş N bir K kuralına da uymaları gerekiyor kendi genel gazetecilik, e, habercilik e, olarak. Onlara tabii sağlamaları gerekecektir. Ama dediğim gibi kişiyi daha fazla mağdur etmeyecek, e, sanığın bilgilerini ifşalamayacak. E, direkt biliyorsunuz zaten siz de işte nasıl H K G diyorsak işte e, harfleri verecek şekilde e, olması gerekecek. Yani dediğim gibi tamamen e, amacın amacın kamuyu bilgilendirmek, insanları bilinçlendirmek, sınırları içerisinde, etik kuralları içerisinde kalması gerekecektir.
Biraz basın kısmını konuştuk ama bir de işte bu işin e, neden basına başvurduğu kısmı üzerine biraz daha detaylı konuşmak istiyorum. Ben hani siz de dediğiniz gibi işte e, hani kamuoyu oluşsun üzerinden e, insanlar bunun duyurulmasını istiyorlar. Hani bizim sosyal medya adaleti dediğimiz şey de biraz öyle oluşuyor ya, hani insanlar gerçekten de başlarına gelenlere ya bir adaletin sağlanması için sayfalar açıyorlarsa, özel Twitter sayfaları açıyorlar ve buradan kampanya yürütüyorlar. Biraz bunun sebebini soracağım ama çocuk davaları özelinde soruyorum, yani çocukların suçlar üzerin, özelinde soruyorum. Ee, bu alandaki pratikler nasıl? Yani şimdi kadın cinayetleri ya da erkek şiddet davalarına baktığımızda çok net bir erkek adaletten bahsedebiliyoruz. Çocuk istismarı davaları değişiyor. Yani bir gazeteci olarak gözlemimi söyleyebiliyorum sadece, tabii ki hani bunun sınırlı benim gözlemle sınırlı söylediklerim ama bazılarında iyi kararlar çıktığını görebiliyoruz ama bu iyi kararların ne gibi sonuçlar olduğu ya da o iyi kararlara gidilen süreç nasıldı, o başka bir tartışma konusu oluyor. Bazılarında ise gerçekten de cezasızlık, faillerin tutuklanmaması gibi örnek veriyorum. İşte geçtiğimiz haftalarda Antalya'da doğru hatırlıyorsam işte çocuğun ölümüyle sonuçlanan, yani özür dilerim, e, intihar teşebbüsüyle sonuçlanan ve faillerin bugün tutuklu olmadığı bir yargılama süreci sürüyor. Biraz da hani iki tarafıyla beraber yürüyen farklı örnekler gördüğümüz bir şey bu. Belki de aileleri bu tedirgin ediyor. Mevcut durumda mahkemelerin, yargı sisteminin bu çocuk istismarı e, dosyalarına bakışı ne? Hani biz erkek şiddeti vakalarında, gör, davalarında, dosyalarında gördüğümüze benzer bir e, tabloyla mı karşı karşıyayız? Bunun dışında e, mevcut yönetmelikler var. Hani bu soruşturma ve kovuşturma süreçleri çok önemli. Bunlar kitabına uygun yapılıyor mu? Bir önemli unsur da bu sanki.
Hı hı. Şimdi çocuğa ilişkin davaları bir e, mağdur çocuk, bir de suça sürüklenen çocuk olarak ayırıp e, sorunuzu cevaplayabiliriz. Suça sürüklenen çocuk terimini de anlatmak lazım. E, biz e, hiçbir çocuğa suçlu olarak kabul etmeyiz. E, çünkü çocuk e, suç işlememiştir, suça itilmiştir. E, çeşitli faktörler vardır onun e, suça sürüklenmesinde. E, ve biz çocuğun önüne hiçbir kötü sıfat getirmeyiz. Şimdi işte bu bakış açısına hakimlerin de sahip olması lazım. Sadece çocuk hak savunucuların, aktivistlerin değil. E, tüm e, çocuk alanında özellikle çocuk adli makama geldiyse bu alanda çalışan katibin de, çocuk mahkemeleri var çünkü biliyorsunuz. Özellikle kuruldu zaten. E, Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme gereği kuruldu. Ve e, ihtisas mahkemelerindeki hakimlerin, savcıların ve katiplerin bu bakış açısına sahip olması gerekiyor öncelikle. Bu bakış açısına sahip olduğunuz zaman çocuk dosyalarına daha farklı yaklaşırsınız. Çünkü ne var bizim elimizde? En önemli ilke çocuğun üstün yararı ilkesi var. Ancak e, çocuk yargılamalarında normal, sıradan bir yargılama olarak yapıldığını, hatta e, çocuk mahkeme karşısına geldiği zaman özellikle suça sürüklenen çocuklarda örnek veriyorum hırsızlık yapan bir çocuk var. Hakimin çocuğu azarladığını ve kötü davrandığını görüyoruz. Şimdi e, sizin daha çok sormak istediğiniz cinsel istismar dosyaları aslında. Mağdur, cinsel istismar mağduru çocuk dosyaları. Şimdi cinsel istismar veya cinsel suçlar, cinsel saldırı da aynı şekilde. E, temeli çok sorunlu, şöyle sorunlu. Çünkü e, cinsel suçlar zaten nitelikleri itibariyle kimsenin olmadığı yerlerde, göremeyeceği zamanlarda işlendiği için e, eğer vücutta da bulgu yoksa deliliniz olmuyor sizin. O yüzden işte beyanlara bakıyorsunuz. O var ya yanlış anlaşılan kadının beyanı esastır falan. Esas falan olmuyor değil. Ee, orada eğer vücutta bir bulgu yoksa, bir çocuk istismara uğradıysa zaten çocuk e, normal belli yaş grubuna kadar çocuklar için özellikle söyleyebiliriz. E, sizin gibi cinsel, bizim gibi cinsel ilişkiyi bilmez, penis demez, vajina bilmez. O sadece canı acıdığı için bir şey iyi gitmiyor. Bunu yorumlayabilir. Ben tecavüze uğradım demez o çocuk. Belli yaş grupları için söylüyorum sadece. Ve e, bir şey onu tetikler ve konuşmaya başlayabilir. Çünkü korkutulur genelde. Rehber öğretmenini anlatabilir, yakınını anlatabilir ya da annesinde bir şey görür. Onun da başına geldiği zaman aa amcam sana da mı yaptı gibi tepki verdiğinde anlayabilirsiniz zaten. Şimdi bu tarz durumlarda mesela çok feci dosyalar var basına yansımayan. Şimdi biz bu dosyaları basına mı getirelim bunlar tutuklansın diye diyor mesela müvekkiller. Mesela çocuk anlatıyor pedagog eşliğinde ama mahkeme o kadar farklı bakıyor ki, o hakim o kadar farklı bakıyor ki siz onu ikna edemiyorsunuz ama ikna etmenize bile gerek yok.
E, biraz sorudan e, ayrıldık. E, şöyle dediğim gibi beyanlara bakmak dışında bir şey kalmıyor. Bulgu yoksa, tanık yoksa. Bu beyanlarda da e, hakimlerin iyi değerlendirmesi gerekiyor. Hani ön yargılarını bırakması gerekiyor hakimlerin. Hakimlerin kafasında tabii her hakim için söylemiyorum. Özellikle hani bu kısım paylaşılsın. E, bazı hakimler tabii ki de çok iyi. E, bazı hakimler ne yazık ki evet bakış açıları çok kötü. E, bakış açıları bizim işte o insan haklarına saygılı bir bakış açıları yok. E, kendileri gibi düşünüyorlar. Ne diyor? İşte bizim o dediğimiz onun orada ne işi varmış? O hakimde de var o zihniyet. Yani oradaki konuşan, o halktan konuşan insan gelip o kürsüye oturduğu zaman da o bakış açısını kararına da yansıtıyor. Çocuk dosyalarında değişen hiçbir şey yok işte bu yüzden. Yani çocuk dosyalarında da aslında ihtisas mahkemelerinde hakimlerin özellikle çocuklara ilişkin yönetmeliklere, kanunlara hakim olması ve özel eğitimden geçmesi vesaire gerekiyor. Ama günümüz Türkiye'sinde bu hakim orada kararname, dün bir kararname açıklandı işte biliyorsunuz. O kararnameyi onu oradan alıyor, onu oraya koyuyor, bunu buraya koyuyor. Eğitimler nerede kaldı? Yani her şey teoride mükemmel. Teoride çocuğun üstün yararı gereği siz her şeyi yapabilirsiniz. Ee, her beyanı farklı değerlendirebilirsiniz. Çok açık bir yetkiniz. Yani sınırsız bir yetki bu. Her şeyde böyle yani. Siz bile bir şey görseniz çocuğun üstün yararı diyebilirsiniz. Gerçekten söylüyorum. Hani ama işte hakimlere bu bakış açısını vermezseniz, evet Türkiye'de ne yazık ki e, hakimlerin iki dudağı arasında kalmış bir durumdayız. E, ve o hakim şansınıza iyi bir hakimdir, e, hukuk bilen hakimdir, çalışkan bir hakimdir ve vicdanlı bir hakimdir. Sizin evet yüreğinizin e, şeyi biraz olsun azalır. Çocuğunuzun e, failleri tutuklanır, yüksek ceza alır. Aa, ama vicdanlı bir hakim değildir, çalışkan bir hakim değildir. O zaman e, ne yazık ki üzgünüm, e, sizin dosyanızda kötü karar çıkabilir. İşte burada da ne kime iş düşüyor? Biz avukatlara iş düşüyor. Orada biz sürekli hakimlerle kavga kıyamet dosyaları yürütüyoruz ya da biliyorsunuz gazeteciler de aynı şekilde e, duruşmalara girdiğiniz zaman da görüyorsunuz. E, kavga kıyamet yürütülmesi gerekiyor. O yüzden hakim işini yaparsa kanun aynı kanun. E, bir
Burada bir detay sorabilir miyim? Çok özür dileyerek kesiyorum ama e, uluslararası sözleşmeler ne işe yarıyor bu durumda? Yani e, Lanzarote Sözleşmesi var bildiğimiz, İstanbul Sözleşmesi gibi e, akıbetin öyle, öyle olmayacağını umut ettiğimiz aslında defaatle hedef gösterilen. Ama hani bunun dışında işte e, B M'nin gerek e, bununla ilgili kararları var. E, bununla ilgili yani dolayısıyla baktığımızda düzenlemelere, yönetmeliklere ve uluslararası sözleşmelere, uluslararası kararlara burada hakimlerin bağlayıcı bir unsur yok mu? Neler dikkate alınmalı ya da?
Hı hı. E, aslında var. E, zaten şöyle bizim e, bahsettiğiniz sözleşmeler biz taraf olduğumuz için her ne kadar dediğiniz gibi İstanbul Sözleşmesi'nden sonra e, o sözleşmeler de e, ara ara gündeme geliyor. İşte e, tecavüzcüsünü affettirip affetme, af vesaire gibi neyse.
Ee, şimdi uluslararası sözleşmeler anayasa gereği zaten kanun hükmünde oluyor ve siz onlara direkt olarak atıf yapabiliyorsunuz. Hatta eğer sizin e, kendi kanunlarınızda, ulusal mevzuatınızda e, boşluk varsa uluslararası mevzuatla da doldurabiliyorsunuz. Hakim bağlar. Ancak e, dediğim gibi e, hakim aslında problem şuradan kaynaklanıyor. Hakim peki bağlamasına rağmen nasıl farklı karar verebiliyor? Çünkü hakime e, kanunlar takdir hakkı veriyor. Aslında baktığın zaman hep diyorum diyoruz kanunlar düzgün, kötü uygulayıcıların elinde diyoruz genelde ama aslında belki de kanunlar da düzgün değil. O kanunlardaki belki takdir hakkı kaldırılabilir. Hakim o kadar belki de net sınırlarla belirleyeceksiniz, e, takdir hakkı koymayacaksınız. Çünkü en basitten bile biliyorsunuz cezaların alt sınırı ve üst sınırı var. Tabii takdir hakkı kafam esti işte senin gözlüğün var ben gözlük takanlarını sevmem sana on yıl değil de iki yıl veriyorum değil haliyle. Çeşitli gerekçelerini falan bildirmesi gerekiyor, belirtmesi gerekiyor. Ama bu takdir hakkını tabii e, hukuk normu içerisinde e, kullanması gerekiyor ama ne yazık ki o takdir hakkında çok e, geniş bir takdir hakkı olduğu için belki hiç takdir hakkı verilmemeli. Çok net. Şu şöyle olursa bu kadar, şu şöyle olursa şöyle soruşturma başlar, şöyle kovuşturmayı geç, gerçekleştirir gibi belki de düzenleme yapmak gerekir ki hakim iki dudağı arasında kalma olayı tamamen çıksın. Hakimin vicdani kanaatine siz kalmayın.
Burada sizin söylediğiniz bir nokta vardı. Nihayetinde bu davaların aydın, yani adalete ulaşabilmesi için avukatlar en çok, en çok da avukatlar aslında e, kan ter döküyor bir anlamda. E, burada biraz barolara gelen görevi de soracağım. Yani tahminimce avukatları eğitmek e, hukuk fakültelerinin yanı sıra e, baroların, yani meslek örgütlerinin e, biraz daha sorumluluğunda. Baro neler yapıyor? Bir çocuk hakları merkezi var. Çocuk hakları merkezi neler yapıyor bununla ilgili ve e, daha fazla ne yapılabilir?
Evet. E, avukatlara eğitmek demeyelim tabii. E, avukatlara biz bir e, eğitmek gibi bir şey kullanamayız. E, şimdi şöyle avukatlar, e, biz İstanbul Barosu'nun birçok merkezi var zaten. Çocuk Hakları Merkezi, Kadın Hakları Merkezi. Ben de Çocuk Hakları Merkezi'nde e, sözcüyüm şu an için. Biz e, çocuk hakları üzerinde bahsedelim, ne yapıyoruz? E, bu çocuk e, hak ihlallerine karşı biz de her türlü hukuki yolla mücadele ediyoruz. İşte basın açıklamaları yapıyoruz veya e, çocuk e, çocuğa ilişkin davalarda müdahale oluyoruz, dosyaları takip ediyoruz E, ve işte az önce bu avukatların işte o kanter döken avukatların e, meslek içi eğitimler düzenliyoruz. E, bu şekilde e, meslektaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, Baro'nun bir sürü merkezi var, Kadın Hakları Merkezi var dediğim gibi. Baro'nun çünkü e, bir kamu görevi de var. Avukatlığın zaten, avukatlıktan gelen bu kamu görevi. Bu kamu görevine, e, kamu hizmeti nedeniyle biz bunları yapıyoruz. Ve artık suçtan zarar gören e, tanımı da geniş yorumlandığı için sadece bir suçtan anne baba zarar görmüyor. Bir kadına karşı işlediğiniz suçtan ben de zarar görüyorum.
E, ve haliyle baronun Kadın Hakları Merkezi de zarar görüyor, İstanbul Barosu da zarar görüyor. E, bu şekilde biz müdahil olma talebinde bulunuyoruz. Ancak işte o hakimlerin o takdir hakkı veriyoruz ya, mesela kanunda direkt yer alsam, baroların e, müdahale talebi kabul edilecektir. Bakın edilebilir derseniz takdir hakkına girer. Edilecektir derseniz emirdir, uymak zorundasınız. E, eğer öyle bir madde koysanız barolar bu dosyaları direkt takip eder. Ama takdir hakları olduğu için o yüzden hakimlerin hakimleri ikna etmeye çalışıyoruz. Çok nadir kabul eden hakimler var. Genelde kabul edilmiyor. E tabii biz durmuyoruz. Gözlemci olarak katılıyoruz ya da işte avukattan yetki belgesiyle katılıyoruz vesaire. E, tabii ki de mesela bazen dosyalarda müşteki yani şikayetçi tarafındakiler e, sindirilerek e, dosyadan çek, el, el çekiyorlar. Yani şikayetten vazgeçiyorlar ve dosyayı takip etmiyorlar. Özellikle bu durumlarda e, dosyayı birinin takip etmesi adına İstanbul Barosu'nun ya da özür dilerim tüm baroların, Türkiye Barolar Birliği'nin ya da işte diğer baroların e, çok önemli bir e, yeri var. E, çünkü taraf olduğunuz zaman istediğiniz her beyanda bulunabiliyorsunuz. Dosyayı her aşamaya taşıyabiliyorsunuz. Söz hakkınız oluyor. Ama bunu engelledikleri zaman haliyle biz başka yollar deniyoruz.
Çok teşekkür ederim Çağla Hanım e, verdiğiniz bilgiler için. E, yani biz de gazeteci olarak mütemadiyen özellikle istismar dosyalarında, hani çocukların dahil olduğu dosyaların hepsinde hem hayatta kalanların hem ailelerinin aslında biraz daha hani dikkatli bulunarak avukatlara danışarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama biz yani evet bizim mesleğimizde çok fazla gördüğümüz bir durum. Grafik anlatımlar ya da ifşalar, bunlar sadece çocuk istismarı içinde değil, hani kadın erkek şiddet dosyalarında da çok net gördüğümüz durum. Bu anlamda söyledikleriniz çok değerli. Çok teşekkür ederim yeniden katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. E, bu program çok değerli. Siz de çok değerlisiniz. Çok değerli işler yapıyorsunuz. E, yeniden bir araya gelmek ümidiyle ama daha farklı şeyler, daha ileriye gitmek e, ümidiyle, e, daha yol kat etmek ümidiyle diyeyim. Çünkü biz maalesef şu an için, şu an günümüz Türkiye'sinde ilerlemek yerine e, mevcudiyeti korumaya çalışıyoruz. İnşallah daha güzel şeyler konuşabiliriz tüm, e, Türkiye olarak.
Temenninize ben de katılıyorum. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bir isyan programının daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta başka bir dosyayla yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.